Eksi çarpı eksinin artı olduğunu biliyoruz. Peki neden? Şöyle bir kısa bir ispatı var. A ve B pozitif sayılar olsun. Dolayısıyla B eksi B sıfırdır. Bir sayı bir kendisinden çıkarsan sıfır olur. Eksi A ile sıfırı çarptığımızda sıfır olur. Her sayı sıfırla çarpınca sıfır olur. O zaman sıfır yerine B eksi B yazarsak, daha sonra da eksi A'yı dağıtırsak eksi A çarpı B eksi AB, çünkü eksi ile artının çarpımının eksi olduğunu biliyoruz. Artı eksi A çarpı eksi B eşittir sıfır olur. Sonra her iki tarafa da, eşitliğin her iki tarafına da AB eklersek, yani eksi AB'yi bizim dilimizle eşitliğin öbür tarafına atarsak AB eksi AB birbirini götürür. Eksi A çarpı eksi B A çarpı B'ye eşit olur. A çarpı B de A ve B birer pozitif sayı olduğu için pozitif olduğundan eksi A çarpı eksi B AB A çarpı B'ye eşit, yani sıfırdan büyüğe eşit olur.